Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Daha evvel Yeni Şafak gazetesinin yazmış olduğu bir habere cevap olarak kısa bir açıklama yapmıştık. Yer gelmişken ikinci bir videomuzda dervişlerin adabından, mürşidine karşı olan itikat ve teslimiyetinden birkaç söz söylemek istiyoruz. Böylece unutulan bazı şeylerin hatırlanıp belki insanlar kendilerine şekil düzen verirler. Biz de bu işe sebep oluruz. Şimdi müritlik, mürşitlik alakası, İslam'ı iyi yaşamak, sünneti iyi yaşamak, Mevla Teala'nın rızasını kazanıp Allah-u Teala dostlarının öğrettiği, gösterdiği şekilde Mevla Teala'ya kavuşmak meselesidir. Bu gönül işidir. Kimseyi zorla gel bize tabi ol dememişiz, demezler. Bu kapıda kimseye bize gel demezler. Kendi isteğimizle Mevla Teala nasip etmiş. Buluşmuşuz. Senelerdir aynı yuvada beraberce devam etmeye çalıştık. Şimdi bir hastalık meselesi, bir özel bir durumdan dolayı sevgili mürşidimiz, Efendi Hazretlerimiz, Mahmud Efendi Hazretleri, Sırrı Çavuşbaşı'ndaki evinde istirahat etmektedir. Bu olayları fırsat bilip bazı kötü niyetli kişiler cemaatin arasına girip veya girmeye çalışıp bazı fikirleri sokmaya çalışıyorlar. Bazı münasip, makul sebepleri ortaya dökerek Şafak Gazetesi'nin yaptığı gibi, yani Efendi Hazretleri'ni özledik. İsmail Ağa Çarşamba Efendi Hazretleri özledi. Güzel özledik de peki özlediğimiz için ne yaptık? Ne yapmamız lazım? Nasıl davranmamız lazım? Kendi aramızda nasıl kardeş olmamız lazım? Önce biz bunları bir halledelim. Ondan sonra Efendi Hazretlerimizin gelmesi sorun değil. Gelir Allah'ın izniyle. Biz dışarıdaki insanların attığı fısıltılara kulak vermeyelim. Bir bu konu var. Bir de bu adamlara yazdığı yazının bazıları tarafından öğretildiği, bildirildiği anlaşılıyor. Yazdığı yazıda çok ihvanımızın bilmediği özel bir madde var. Efendi Hazretlerimize. Efendi babamız buyurmuş ki, sana tekke vermezlerse, tekkede hizmet edemezsen evine çekil. Ama onlar onu nasıl yazmışlar? Sana tekke vermezlerse camideki derslere katıl. Demek ki tekkeyi vermezlerse diye bir mesele olmuş. Böyle bir sıkıntı olmuş. Burası çok mühim. Hadi bunu geçelim. Evinde hizmet et buyurmuş Efendi babamız.
Evinde mi, camide mi orayı da geçelim. Bu sözler gazeteye nasıl geldi? Asıl orayı düşünüp teyakkuz halinde olmak lazım. Aldanmamak lazım. Kimseye alet olmamak lazım. Kendi meselemizi cemaatin önde gelenleri geniş bir kapsamlı toplantıyla beraber samimi şekilde ortaya korsa herkes ölçüsünü anlar, yapacağı işi anlar, durumu güzel muhakeme eder. Yeter ki Efendi Hazretleri'nin rızasından ayrılmayalım. Şimdi okuyacağım Risale-i Halidiye, Halid Bağdadi Sırrı 1200 senesinin müceddididir. Çok büyük bir alimdir ve tarikatı Nakşi yolunu tecdid etmiştir. Bidatlardan, hurafelerden temizlemiştir. O zatın yazmış olduğu, ihvanlarına yazmış olduğu kısa bir risale var. Risale-i Halidiye. Orada bir misal anlatıyor. Müridin mürşide karşı olan itikadından bahsediyor. Sayfası 24'tür. Risale-i Halidiye'nin 24. sayfasında siz de okuyabilirsiniz. Osmanlıcadır. Yani bizim ana Türkçemizdir. Orada bir mürşit müridini imtihan ediyor. Bulunduğu hanesine, odasına dışarıda duran bir bayanı davet ettiriyor. Hanım odaya girince mürşit de odaya giriyor. Bir saat kadar beraber kalıyorlar. Mürid de dışarıda bekliyor tabii ki hizmet ederek. Sonra hanım çıkıp gidiyor. Mürşit müridi çağırıyor. Ne var ne yok, ne haldesin? İyiyim efendim, sağ olun falan. Ben bak burada ne yaptım şimdi? Bir yabancı kadınla bir arada kaldım diye ona söz kapısı açıyor. Mürid diyor ki efendim siz yaptığınız illa bir hikmete mebnidir. Ben bu hususta bir şey asla ve kata kalbime getirmem. Sonra da mürşid açıklıyor ki o benim mahremimdi diyor. Akrabamdı diyor. Yakın mahremimdi diyor. Onunla kız kardeşi herhalde. Onunla görüştük. Sıla-i yaptık. Beraberce dertleştik diyor. Böylece mürid mürşidine karşı kalbinde en ufak bir eğrilik hasıl olmamış. Şimdi burada diyor ki Halid Bağdadi sırrı, ey ihvan, madem ki şeyhten tesir ve tasarruf göresiz, yani şeyhinizden, mürşidinizden manevi bir etki, etkilenme buluyorsanız, feyiz alıyorsanız, efal ve ekvaline itiraz etmeyesiz. Sözlerine ve hareketlerine, fiillerine itirazınız olmasın. Ve eğer kalbinize bir hatre veya itiraz hutur ederse, kalbinize bir hatıra, bir kötü yanlış bir düşünce veya bir itiraz gelirse, derhal andan tövbe istiğfar edesiz. Derhal ondan tövbe ve istiğfar edesiniz. Allah'tan af dileyesiniz. Bir Allah dostu hakkında suizan etmiş oluyorsunuz. Zira ol katre der saat semmi, semmi katildir. O hata orada durursa, o eğri düşünce, suizan seni öldürür. Manevi olarak senin sonun olur. Ehlullah'a itiraz babini küşade edenler, Allah dostlarına itiraz kapısını açanlar, Sui hatime üzere fevt olduklarını erbab-ı keşf ve vicdan, tecrübe ve imtihan, ashab-ı tahkik ve ikan tahkik beyan etmişlerdir. Yani Allah dostlarına itiraz edenler, Allah dostlarını kabul etmeyenler, sonunda tecrübe ashabı, tecrübeyle bu işi takip edenler, meseleleri incesine incesine tetkik edenler, yakini bilgiye sahip olan kişiler diyorlar ki Allah dostlarına itiraz edenlerin sonu felaket, neuzubillah imansız gitme ihtimali %90. El-İyaze billahi teala min tesvilatin nefsi ve keydi şeytan. Nefsin süslemesinden, süslü püslü göstermesinden ve şeytanın hilesinden Allah'a sığınırız. Şimdi burada deniyor ki kalbinize bir eğrilik, bir hatre, bir yanlış düşünce mürşid hakkında gelirse derhal istiğfar edin. Şimdi diyor adam, gazete ne diyor? Zorla orada tutuluyormuş. İstediği yere götürülmüyormuş. Başka yerlere götürülüyormuş. Veya ne diyor? Ben diyor Efendi Hazretleri'nin kendi isteğiyle gittiğini bilsem ben de gelecektim diyor arkadaş. Hoca arkadaş. Efendi Hazretlerimizin ödül törenine kendi isteğiyle gittiğini bilseymiş o da gelecekmiş. Yani demek istiyor ki oraya Efendi Hazretleri zorla götürüldü. Bu çok büyük bir gaf, öyle diyelim. Çok büyük bir hata, yanlış. Bunları düşünenler, böyle düşünenler, böyle söyleyenler derhal vakit geçirmeden ciddi şekilde tevbe etmeleri lazım. Ve gönülden gönüle yol vardır. Kalplerini temizleyip dostların, Efendi Hazretlerimizin kalbine eğrilik şeklinde görünmemeleri lazım. Şimdi ne diyor? Ehlullah itiraz babı açılmasın. O kapı açılırsa artık o kişinin sonu iflah olmaz. Hayır netice vermez. Bizim gayemiz kardeşlerimizi uyarmaktır. Hocalar biliyorsunuz vaaz eder. Kendisi de dinleyenler de nasibini alır, almamız lazım. Ve bu bapta varid olan hadis-i kutsiye delaletiyle, bu konuda gelen hadis-i kutsilerin delaletiyle ehlullah itiraz eden kimesine, ehlullah Allah dostlarına itiraz eden kişiler labut küfür üzere fert olacağını bazı kitaplarda mezkurdur. Yani bunlar kesin imansız gideceğini diyor. Bazı kitaplarda yazıyor. Hatta hadis-i kutsi'de var. Men adali veliyen fakat azentu bil harbi. Kim benim dostuma eziyet ederse ben ona harp ilan ederim. O yüzden gazeteciler, televizyoncular dikkat etsinler. Allah dostları hakkında, evliya Allah hakkında, samimi Müslüman hakkında ileri geri konuşmasınlar. Yoksa ebedi hayatlarını kaybedebilirler. Ve dahi dediler ki eğer mürid şeyhinden bir hasebi zahir hilaf meşru bazı umur müşahede eylese, yani şeyhinin zahirinden şeriata muhalif gibi bir şey görse, mesela bu resim meselesi veya işte o toplantı salonuna gidilme meselesi, Gibi meseleler, şimdi yeni türeyen meseleler. Veya Efendi Hazretleri işte orada zorla duruyormuş, falan ediyormuş, filan ediyormuş gibi insanın kalbine böyle yanlışmış, kendine göre tabi karar ediyor. Böyle düşündüğü şeyler gelirse müridin kalbine, Kıssayı Hızır ve Musa ve Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın kıssalarını hatırlasın diyor. Orada ne vardı? Katli gulam, çocuğu öldürmek ve karkı sefine gemiyi yarması vesaireydi. Duvar düzeltmişti. Evet. Anın zahire ve batınını, zahir ve batınını tezekkür etsin. Zahirini, içindeki sebepleri, illetleri düşünsün diyor. Bu durumda ya masiyeti mürşitten yahut da masiyetten mürşidini men eder. Bu işte yani mürşidini uzak tutmuş olur. Böylece kendini de korumuş olur. Tabi biliyorsunuz Allah dostları masum değildir. Peygamberler masumdur ama Allah dostları mahfuzdur. Allah Teala onları korur. Zira onlara manevi bir akım var. Yani ilham diyoruz. İlham elbette itikat konusudur. Yani haktır, sabittir. Dolayısıyla ilham ile yetişen bir zat herhalde bizim gibi değildir. Ayrıca onun ilmi elhamdülillah mükemmeldir. Dolayısıyla ilim babından da tamdır. Zahiren de tamdır, batınen de tamdır. O halde ona itiraz asla doğru değildir. Kardeşler o yüzden bunu iyi düşünmesi lazım. Efendi Hazretlerimizin gönlünü, hatırını kıracak işlerden, hareketlerden, sözlerden son derece sakınmak lazım. Böylece asıl mesele Efendi Hazretlerimizin tekrar eski hizmetlerine canla başla ve sıhhat-ı afiyetle dönmesi için bizim yapacağımız el birliğiyle, gönül birliğiyle inşallah bu hizmetleri yürütelim. Şunu da not olarak söyleyelim. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Öyle değil mi? Sana yapılan bir iyiliğin mutlaka çok büyük teşekkür olması lazım. Şimdi burada Efendi Hazretlerimize hizmet edenler, bedenin şerefine hizmet edenler, kapısına hizmet edenler, öğrettiği ilim yoluna hizmet edenler, hepsi niyetlerine, samimiyetlerine, gayretlerine göre derece alacaklardır. Dolayısıyla Efendi Hazretleri kimi tutuyorsa o bizim de gönlümüzde münasiptir, uygundur dememiz lazım. O yüzden yani hiç darlanmaya, şey etmeye gerek yok. Mevla Teala dostunu yani tertemiz ettiği gibi etrafındaki sevenlerini de temizler. Dolayısıyla yani biz orayı niye böyle oluyor, şurası niye şöyle oluyor diye düşünmeye gerek yok. Biz kendimiz bize öğretilen şekilde yapalım ve hata etmeyelim. O güzel hizmetleri baltalamayalım. En azından şunu düşünelim ki Efendi Hazretlerimiz sapasağlam ayaktadır.
Yatağından kalkıyor. İcabında bir iki adım atıyor. Gelenlerle oturup konuşuyor. Elhamdülillah. Buna sebep olanlar elbette ki büyük ecir alacaklardır. Bu hizmeti yapanlar. Dolayısıyla biz çok eski zamanda da yani 5-6 sene evvelden biliyoruz, daha evvel Efendi Hazretlerimiz hasta olmuş. Hastanede yatmıştı. Yani o durumlardan da geçti Efendi Hazretlerimiz. Bu yaşlılık halidir. Olur. Bu durumlar olur. Biz bu niye oluyor demeyelim. Mevla Teala tez zamanda sıhhat afiyet versin. Biz kazanmaya çalışalım. Kaybetmeyelim. Bakarsın yani imtihan oluruz. Nice insanlar imtihanı kaybetti. Biz kaybetmeyenlerden olalım. Bu yolda ilim, amel, ihlas yolunda daim olalım inşallah. Efendi Hazretleri'nin öğrettiği şeylerden de taviz vermeyelim. Dünyaya meyletmeyelim. Dünyacılara fazla yakın olmayalım. İhtiyaç kadar. İhtiyacın ötesine geçersen o zaman dünya seni zehirler. Seni de kendine benzetir. Seni de kendine alıştırır. Ondan sonra daha çıkamazsın. O yüzden Mevla Teala dostunun etrafından, sevgisinden, muhabbetinden, öğrettiği usullerden bizi ayırmasın. Velhamdülillah.